Herkese merhaba arkadaşlar Star kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için kanal çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinden yepyeni görüntüler geldi. Çiftten gelen yeni görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Çiftte dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim kanalımı izlemede kalın. Şimdilik ise bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.